Cumhurbaşkanımız düzeltir.
Bu duruma getiren kim abla?
O değil, C H P.
Nasıl C H P abla?
İmamoğlu.
Merhaba dostlar, artık çıldırma noktasını çoktan aştık. Kafa gitti gidiyor yani, çok ramak kaldı o derece. Geçen gün Max A K P'li seçmen diye bir video çekmiştim biliyorsunuz ki. Bunu artık bir seri haline getireceğiz gibi duruyor. Çünkü çok fazla aymaz var. İmamoğlu yaptı diyor. Gerçekten akıl sağlığı yerinde değil bu tip insanların. Yine bu video serimizde Max A K P'li teyzeyi tanıdık. Ne diyor? Ekonomi nasıl diye soruyor muhabir arkadaş. Sonra bu A K P'li teyze düzelir ya diyor önce. Kim düzeltecek diye soruyor. Cumhurbaşkanımız düzeltecek diyor. Bak buraya kadar okey, hiçbir sorun yok. Sorun A K P'li teyze bas ampule modunu açıyor ve bizi bu duruma getiren kim sorusu üzerine o değil C H P diyor. İmamoğlu diyor. <laughs> Aklımı kaçıracağım artık ya. Teyzeciğim sen kendi ağzınla demiyor musun başta Erdoğan düzeltir diye? E Erdoğan kötü yönetiyorsa Erdoğan düzeltir diyorsun. E tamam, çok güzel. Neden peki araya hemen C H P İmamoğlu kartını sıkıştırıyorsun? Demek ki A'dan Z'ye kadar her kararın kendisinden geçtiğinin farkındasın sen de ama işler kötüye gidince İmamoğlu suçlu. Ne güzel bir kafa ya. Hastayım bu kafalara ben. Bir de yemin ediyor. İnandığı dine de ters düşüyor bu. İslam'da iftira atmak en büyük günahlardan biri. E belki bunun farkında bile değil kendisi. Erdoğan'ı düşürmek için İmamoğlu zam yapıyor diye. Bak cidden ekrana kafa atarsınız ya. Cumhurbaşkanı tek adam teyzem bak. Tek adam, tek tek. Başkanlık sistemine evet demedin mi sen? Demişsindir. Çok seviyorsun kendisini belli. İmamoğlu hangi yetkiyle Erdoğan düşürebilir? Soruyorum buradan sana. Şu anda en güçlü siyasi figür ve en güçlü politikacı kim? Cumhurbaşkanı Erdoğan. A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan pardon. Doğru mu? E, evet. E, şu an bırak İmamoğlu'nu, meclisin bile bir hükmü kalmadı ki zaten. Meclisin borusu parlamenter sistem zamanında ötüyordu. Şu an Erdoğan ne derse o olmuyor mu? Tüm kararlar onun imzasından geçmiyor mu? Kimsenin ne dediği, ne istediği, milletvekillerinin ne dediğinin bir hükmü var mı sanıyorsun sen hala? Hangi ülkede yaşıyorsun sen ya? iki bin sekiz Türkiye'sinde falan mı yaşıyorsun? Tüm gün yandaş medyayı izleyip izleyip ezber cümlelerle bin bir türlü yanlışlarla, teorilerle kura kura bu hale geliyor işte bu insanlar dostlar. İmamoğlu halk ekmeğe aylarca zam yapmadı. Sırf vatandaş mağdur olmasın, kalabalık aileler var, fırından ekmek alsa batacak ve ay sonunu dahi getiremeyecek bir sürü vatandaşımız var. Bunun bilincinde olduğu için, halk ekmek de İ B B'nin elinde olduğu için aylarca zam yapmadı. Dün yaptı zammı. Ama aylarca zam yapmadı fırıncılar zam yaparken. Yani ekmeğin fiyatını sabit tutan ucuz ekmek verilmesi İmamoğlu sayesinde oluyor. Hala daha zamları İmamoğlu yapıyor. C H P şöyledir, böyle zihniyettir demek cidden en kibar tabirle aymazlığın son noktasıdır. Zaten röportajın sonunda da bu A K P'li teyze ben Tayyip'in kanallarını izliyorum diyor. Yani kendisi de yandaş kanalları izlediğini itiraf ediyor. Yandaş olduklarını da biliyor. Tayyip'in kanalları diyor. Bu kanalların sürekli güzelleme yaptığını biliyor yani. Fakat yine de tarafsızlığa dem vurmuyor. Özlem duymuyor. Ülke olarak gerçekten hiçbir şeyin değerini bilmiyoruz. Özellikle de bu kategorideki insanlar. Yani koyu fanatik insanlardan bahsediyorum. En çok buna üzülüyorum. Sanılmasın ki bu sadece A K P'liler için değil. Hayır. Diğer partileri seçmenlerinde de var. Yine bir kısmı böyle körü körüne sahip çıkıyorlar. Kimseye ağzını açtırmıyorlar ve biri bir şey söylese hemen kontra atakla saldırıya geçiyorlar. Peki gerçekten tenkit edilmeden, eleştirel bakmadan, sorgulamadan, hesap verilebilirliği beklemeden bu ülkenin düzlüğe çıkabileceğine inanıyor musunuz gerçekten arkadaşlar? Şimdi benim oyum aklı başında bir bireyin oyuyla bu teyzenin oyu bir sayılıyor. Peki bu adil mi? Gerçekten adaletli mi? Konuya hakim olmayan seçmen benim gözümde seçmen bile değil. Hatta bir birey olarak bile göremem onu. Evet bu çok acı. Fakat dost acı söyler. Bu Teyzenin akli dengesinin yerinde olduğuna ben inanmıyorum. Yine keza çoğu seksen yaş üzeri, hatta yetmiş yaş üzerine bile testler yapılmalıdır. Yurt dışında yaşayanlar oy kullanmamalıdır. Bunu hep söylüyoruz. Cefa çekmeden sefa sürmek olmuyor. Gurbetçilere en çok bu yüzden kızıyorum mesela. Bir çoğunluğuna. Elbette aralarında çok iyiler de var ama çoğunluğu ne yazık ki böyle. Yorum bile yapmamalıdır ülke hakkında. Çünkü cefayı çekmiyorlar. Ama sefa sürmeye gelince geliyorlar buraya, sefalarını sürüyorlar. Çatır çatır paralarını harcıyorlar. Bu ülkenin geleceği parlak arkadaşlar. on yıl sonra Z kuşağı yeşerecek, daha da büyüyecek, kocaman bireyler olduğunda bu ülkede çok fazla şey değişecek. Buna inancım tam. Umudunuzu asla kaybetmeyin. Yorumu size bırakıyorum dostlarım. Aşırı ofans bir eleştiri videosu oldu ama yapacak bir şey yok. Gerçekten çok sinirleniyorum. Yani çok kızıyorum bu işlere. Yorumu size bırakıyorum. Hoşça kalın.